Hızlıca bu işlemin yapılması. Yani diğer ödeme sistemlerine baktığınızda bizim için on iki saat ile yirmi dört saat içerisinde biz sizi, e, hazır, ödeme almaya hazır hale getirebiliyoruz. H T M L kodu bu. E, diğeri Express Checkout. E, o daha komplike bir ürün. Belli açılardan A P I'lerle çalışan bir ürün. Daha çok ürün gamı geniş olan veya farklı iş modellerini desteklemeye çalışan ürün, ürünler için de kullanılan bir ürün. İkisi birazcık, e, aşamalı gibi düşünülebilir. Ama temelinde bu iki temel ürün var. E, KOBİ'ler için en önemli özellik herhalde gerçek anlamda, e, KOBİ dostu bir şirket. Çünkü kendisi de çok küçük bir internet startup olarak başlamış bin dokuz yüz doksan sekizde. iki bin üç yılında eBay tarafından alındığında, e, büyümesini katlayarak gerçekleştirmiş. O yüzden KOBİ'lerle çok sıkı sıkı çalışan ve onları mümkün olduğunca desteklemeye çalışan, işte, e, PayPal'a bağlanmanın çok zor olmayacağı hem kodlama açısından hem ki çok o dediğimiz gibi çok basit, hem de, e, PayPal'a kabulü açısından, e, bugün hesap açın, yarın ticarete başlayın gibi bir mottosu var. O yüzden o tarz planlarımız. Pazarın büyümesine destek olmak istiyoruz. Çünkü globalde karşılaştırdığınız zaman hala Türkiye'deki e-ticaret pazarı hızlı büyüyor olmasına rağmen ortalamada hala küçük bir pazar. PayPal gibi şirketlerin, özellikle PayPal'ın, e, gün-, dünyada yirmi tane ülkede lokalize olmuş. Yani yirmi tane ülkede, e, e, Türkçeleştirilmiş ve aynı, e, para biriminde hizmet veren bir yapısı var. O yüzden bizim buradaki temel anlamdaki beklentimiz e-ticaret, e, pazarı büyüdükçe, bu noktadaki ihtiyaçlar arttıkça PayPal'ın da aynı oranda kullanımının artması.